Arkadaşlar merhaba, ben Binnur Hoca. Bu sene sizinle TYT, LGS ve AYT videoları çekeceğiz. İlk konumuz fiilimsiler. Biliyorsunuz fiilimsiler her yıl hem TYT'de hem de LGS'de soru getiren konulardan biridir. İnşallah bu sene fiilimsileri öğrenmiş olacağız. Başlayalım. Fiilimsileri bilmek için ilk önce sizin isim, fiil ve çekimli fiil ayrımını yapmanız gerekir. İsim, varlık ya da kavramları karşılayan kelimelerdir arkadaşlarım. Şimdi benim sihirli bir ekim var. Mek eki. Mek ekini bir isme getirdiğim zaman anlamlı, isim dışında bir sözcüğe getirdiğim zaman da anlamsız olur. Mesela isim fiili buradan ayırt edebilirim. Örneğin arkadaşlarım, ağaç kelimesine ben mek ya da ünlü uyumuna göre mak da olabilir. Ekini getirdiğim zaman anlamlı olmuyor. Bu isimdir. Örneğin gel kelimesine mek ekini getirdiğim zaman anlamlı oluyor. Bu fiildir. Yani benim mek ekim isim ve fiili ayırt ettirecek sihirli bir ek. Şimdi fiile bakıyorum. Fiiller iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdir. Mesela gel, git, oku. Hepsi fiil. Çekimli fiil dediğim şey ne? İşte çekimli fiil kip ve kişi eki almış fiil demektir. Mesela kip eki geçmiş zaman olur, gelecek zaman falan fistan. Kip eki bunlar. Şahıs eki de ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirleriyle çekimlediğim şahıs eklerim var benim. Mesela gel, dim. Gel fiil kök, di geçmiş zaman, m birinci şahıs eki. Birinci tekil şahıs ekim. Şimdi geldik fiilimsiye. Biz tekrar söylüyorum, isim ve fiilin ayrımını iyi yapmak gerekir. Burada sihirli ekimiz mek. Geldik fiilimsiye. İlk önce kafanızda şunu belirlemek istiyorum. İmsi eki Türkçe'de hangi manaya gelir? Bir şeye benzeyen, o şey gibi olmayan, o şey olmayan ama o şeye benzeyen manasında. Bakın mesela ekşimsi ya da mavimsi. Mavi değil ama maviye benzeyen. Fiilimsilerde de aynı mantık arkadaşlarım. Fiil değil ama fiile benzeyen. Şimdi tanım geliyor. Fiil kök ve gövdelerine eklenerek onları isim, sıfat veya zarf yapan yapım ekleridir. Şimdi bakıyorum. Formül yine belli. Fiil artı ek eşittir fiilimsi.
Fiil köküne ek gelecek. Onların artık türü değişmiş olacak. Yani fiil olma özelliğini kaybedecek. Peki öğretmenim fiil olma özelliğini kaybederse ne olur? Ya isim fiil, ya sıfat fiil ya da zarf fiil olacak. Tekrar ediyorum, fiil kök ve gövdelerine eklerin almasıyla fiilimsi meydana geldi. Peki bu ekler, hangi ekler eğer türünü ve anlamını değiştiriyorsa bu ekim nedir? Yapım ekidir. Fiilimsiler kip eki almazlar. Bu çok önemli. Kişi eki almazlar ve olumsuz biçimleri vardır. Ben fiilimsilerimi olumsuza çevirebilirim. İsim fiiller. Fiillere mek, me, iş ekleri getirilerek yapılır. Bu ekler ünlü uyumuna uyar. Yani arkadaşlar biz küçükken de şöyle kodlamıştık. Mayışmak. Ma, m olabilir. Iş, bak büyük ünlü uyumuna göre iş, uş ve üş olabilir. Mak da mek olabilir. Tekrar ediyorum. Formüle bak. Fiil kök ya da gövdesine bu ekler geldi, eşittir fiilimsi. Bakıyorum örneklere. Para kazanmak amacıyla beste yaptığını söyledi. Ben isimlerde ve çekimli fiillerde fiilimsiyi aramayacağım. Şimdi bakıyorum. Para kelimesinde para, paramak dediğim zaman anlamsız oluyor. Bu zaten isim gitti. Amacıyla gitti. Beste isim gitti. Yaptığını da başka bir şey var ama isim fiile girmez. Ona bakacağız. Kazanmak. Öğretmenim kazan fiil kökünden mak ekini alarak bu artık fiil olma özelliğini kaybetmiş, isim olmuş. Hangi eki almış? İlk ekimiz mak, mek. O yüzden isim fiil. Aşağıya geçiyorum. Her zaman aklımızın izinden yürümeye gayret edelim. Burada yine her zaman attık, aklımızın attık, izinden hepsi isim olduğu için eledik. Fiile benzeyen ama fiil olmayan yürümek fiili var. Bu fiile M eki gelmiş. Mayışmak diye kodladığım M eki fiil kök ve gövdesine geldi, fiilimsi oluştu. Okula gelişiyle okuldan çıkışı bir oldu. Geliş dediğim şey bakın ış iş yine burada meydana geldi. Gelmek fiili fiilimsi oldu artık. Fiil olma özelliğini kaybetti. Kitap okumamak düşüncelerimizi darlaştırır. Ben bir önceki notumuzda fiilimsiler olumsuzluk eki alabilir demiştim. Bakın güzel arkadaşlarım, kitap okumak düşüncelerimizi diye devam etmedi. Kitap okumamak dedi. Olumsuzluk eki aldı ve Fiilimsi eki de aldı. Uyarımıza gelince mek, me, iş ekleri fiillerden kalıcı isimler de türetir. Bu ekleri alan fiiller nesne ya da kavram adı olduğu için isim fiil olma özelliğini yitirip kalıcı isim olur. Bakıyorum, dolmayı, kavurmayı ve kızartmayı severim. Artık bunlar fiilimsi olma özelliğini kaybetmiş, o nesnenin ismi olmuş. Hemen yine benim sihirli ifadem vardı. Kesinlikle fiilimsilerin olumsuzu olur ama isimlerin olmaz. Dolmamayı, kavurmamayı ve kızartmamayı severim diye bir ifade olur mu? Olmaz. Bu yüzden bunlar fiilimsi değildir. Artık kalıcı isimdir. Senin bu konudaki görüşüne katılıyorum dediğin zaman görüşme işine katılıyorum olmaz, kalıcı isimdir. Hafta sonu uçurtma şenliği var, uçurtmama şenliği var diyemem, yine kalıcı isimlerdir. Tekrar ediyorum, kalıcı isimlerin olumsuzu olmaz. Geldik sıfat fiillere. Şimdi fiillere an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleri getirilerek yapılır. Bu ekleri alan fiiller sıfat olur ve sıfat tamlaması kurar. Şimdi bu ekleri ben mayışmak gibi kodladım. Nasıl? Anası mezar dikecekmiş. Yine bu eskiden beri öğrendiğiniz bir kodlama. Böyle ezberleyebiliyorsanız, aklınızda böyle kalıyorsa ezberleyin güzel arkadaşlarım. Örneklere bakıyorum. Yine ben isimlerde aramayacağım. Gerçek fiillerimde, yani çekimli fiillerde aramayacağım. Fiil kök ve gövdelerinden bazı ekler alarak fiil olma özelliğini kaybeden kelimeyi arayacağım. Kitapmak olmaz, gitti. Okuyan da öğretmenin bir şey var olabilir. İnsanmak gitti olmaz. Okumayan da yine bir şey var. İnsan gitti, bir gitti olur. Çekimli fiilim gitti. Şimdi okuyan okumak fiiline an en eki gelmiş. Ne olmuş? Okuyan insanla. Nasıl insanla? Okuyan insanla. Bakın sıfat görevinde kullanılmış, ismi nitelemiş. Ya da okumayan, demin ne dedim? Fiilimsiler olumsuz eki alabilir, olumsuzluk eki alabilir dedim. Yine okumayan insan sıfat tamlaması oluşturulmuş. Dönülmez akşamın ufkundayız dediğim zaman bakıyorum, dönülmek fiil köküne mazmez, anası mezar dikecekmişin mazmezi gelmiş. Akşamını eledim, ufkundayızı da eledim. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Yine sıfat tamlaması oluşturulmuş. Görür gözüm görmez oldu dediğim zaman nasıl gözüm görür gözüm. Sınıfta tanıdık yüzlerle karşılaştım dediğim zaman nasıl yüzlerle, tanıdık yüzlerle, yine fiil kök ve gövdelerine ek geldi ve artık onlar fiilimsi oldu. Gelecek yıl Ankara'da olacağım dediğim zaman bakın arkadaşlarım, İki tane şüpheye sokacak beni bir ifade var. İkisi de acak, ecek. Şimdi güzel bir örnek. Bakıyorum. Nasıl yıl, gelecek yıl, acak, ecek sıfat tamlaması oluşturmuş. Burada fiilimsi. Ankara'da zaten isim gitti. Olacağım neden fiilimsi değil? Çünkü olmak fiil köküne ecek, acak zaman yani gelecek zaman eki gelmiş ve şahıs ekiyle çekimlenmiş. Fiilimsiler ne kip ne de şahıs eki alırlar. Lütfen buna da dikkat edelim. O yüzden bu da çekimli fiilim, bu da değil. Kullanılmış kağıtları çöpe at dediğim vakit nasıl kağıtları? Kullanılmış kağıtları mış miş. Burada yine sıfat fiil ekim, sıfat tamlaması oluşturmuş. Geldik zarf fiillere. Fiil kök ve gövdelerinden ken, alı, asi, asıya, e, a, madan, ınca, ip, arak, dıkça, maksızın, re, mas, casın, adığın da ekleriyle türetilerek zarf görevi üstlenen sözcüklerdir. Şimdi öğretmenim ben bu eklerin hepsini ezberleyemedim. Ama benim mantığımla giderseniz önemli değil. Benim mantığımla giderseniz eğer siz cümlede fiilimsiyi bulduğunuz zaman aldığı eklere göre onların sıfat fiil mi ya da isim fiil olduğuna karar verirseniz ikisi de değilse zaten zarf fiildir. Unutmayın, sıfat fiiller sıfat tamlaması oluştururlar ve sıfat görevinde kullanılırlar. Bu ayrımı da buradan yapabilirsiniz. Bakıyorum, ödevlerini bitirip okula gitti. Öğretmenim ödevmek diye bir şey olmaz. Ben isimlerde fiilimsi arayamam. Fiile benzeyen ama fiil olmayan kelimelerde arayabilirim. Bitirmek yuvarlak için alıyorum. Okula gitti. Gitti zaten asıl fiilim, çekimli fiilim gitti. Şimdi bitirmek fiil köküne ip eki gelmiş. Artık onu fiil olma özelliğini kaybetmiş. Fiilimsi yapmış. Bir de zarf fiiller bazen durum bazen de zaman anlamı katar cümleye, bitirip zaman anlamı katmış. Bu kitabı önce ben okumalıyım diye söylendi. Şimdi burada bazılarınızın hemen kolay görmeyeceği bir şey var. Diye kelimesi. Diye kelimesi de arkadaşlarım zarf fiildir. Bunu unutmayacağız. Buradaki a demek diye. Burada da kökte değişme olmuş. Zarf fiil burada da var. Mektubu ağlayarak okudu dediğim zaman arak erek ekine bakıyoruz. Nasıl okudu? Ağlayarak okudu. Bakın burada nasıl sorusunu sorduğum zaman isme sordum. Ama zarf fiillerde çekimli fiile soruyorum. Nasıl okudu? Ağlayarak okudu. Birisinde isme, birisinde fiile soruyorum. Toplantıyı hiç ara vermeden bitirdik. Nasıl bitirdik? Madan, meden, ara vermeden bitirdik. Kadın çıldırmışçasına bağırıyordu. Casına, cesine, gitti gideli derken yine alı, eli, zarf fiil ekleridir.
Arkadaşlar, dediğim gibi fiilimsi konularından her yıl muhakkak soru gelir. Fiilimsileri bilmeniz için isim fiil ayırt etmenizi, isim ve fiil ayırt etmeniz çok önemlidir. Bu ayrımı yaptıktan sonra konuya başlayıp dersleri dikkatli dinleyip sonra da bol soruyla bu konuyu inşallah halledersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.